Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Selahattin Güvener. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar yine işimizin başındayız. Hemen şöyle göstereyim. Yaptığımız yemler var. Gördüğünüz gibi. Bunlar büyük baş başın yemleri arkadaşlar. Bayağı yerlerde kirlenmiş. Onu birazdan sizlere göstermeye çalışacağım. Konuğumuz bugün arkadaşlar yirmi dönüm tarlamız vardı. O tarla arkadaşlar yine icar verdik. Bu sefer oraya ne siz söyleyin arkadaşlar. Ispanak ektik. Fazla sebzeye alışık olmadığım için isimlerini unutuyorum. Biz ekmedik, daha doğrusu verdiğimiz kişi o ekti. Bunun sulaması vardı arkadaşlar. Dün suladım. Suyunu bitirdim. Ve yapacağımız işler var. O işler üzerinde biraz konuşacağız. Sohbetimize devam edelim. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Beğenin, destek amaçlı. Sohbetimize devam edelim. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi danalarımızın yemi yerde, bir kısmı şu gördüğünüz ezme çuvalların ikisini de doldurdum. Yemleri akşam yemini verdim de bunlar sabahki vereceğim yemler. Bayağı yerlerde kirlenmiş. Onu da sizlere göstereyim. Haftada bir gün yerlerini temizliyorum. Pazar günü tabii, hafta sonları. Daha müsait oluyoruz. Ve gelelim toklularımız ne durumdalar. Toklularımız kırpımı bitti. Ki kırkım hakkında sizler için bir video da çekip paylaşmıştım daha önceden. Allah bismillah. Ağırlık şu an besi yedirmekteyiz. Yavaş yavaş kuyruklarını dolduruyorlar. Çünkü kuyruklu hayvan önce tamamen kuyruğunu doldurup daha sonra beline geçiyor. Belini dolduruyor. Bunları şu an rahatsız etmeyelim. Bu akşam biraz geç de yemlerini yedireceğim. Çünkü teknede var. Bunu da tamamen temizleyip süpürene kadar hiçbir şey vermeyeceğim. Gelelim konuğumuza. Bu gördüğünüz arkadaşlar tarla. Hemen şöyle görüyorsunuz. Daha çamur.
Dün suyunu verdim arkadaşlar, bitirdim. Buraya ıspanak ektim. Hani bu tarla hakkında biraz siz, sizleri biraz bilgilendireyim. Bu tarla mülkiyet olarak bizim değil ama yılbaştan yılbaşıya kadar evimizin önünde olduğu için biz icar tutuyoruz. İlk icar tuttuğumuzda ben burada değildim. Yılbaştan. Askerdeydim. Askerde olduğum için abim tek de ve abim buraya mısır yani ekemedi. Hazırlayamadı maalesef, tuttuğu gibi. Başka bir arkadaşa devretti. Kendi için şey dediğimiz yağlık değil de şeker darı ekmişti kendisi. Şeker darını kaldırdı. Sılajlık mısırı vardı. Biz ektik arkadaşlar danalarımız için. Onu da maalesef sattık ki bizimki geçen seneden kalma sılajımız vardı. Onu yediriyoruz. Hala bayağı var. Onu bir, biraz onu da sizlere göstereceğim depoda. Samanın altını iskivlemiştik. Yaklaşık beş yüz altı yüz çuvaldı. Dışarıda, dışarıdakilerini hepsini bitirdik. Gördüğünüz gibi yerlerini. Çoğu burada vardı. Hemen şöyle göstereyim. Ki zaten bir önceki videolarımda var yeri. Eski sılajımızı nasıl bitiririz ve fareler bayağı çuvallarını yırtmışlardı. Bir kısmını burada arkadaşım biri geldi, ona verdik. Bir kısmını ona verdik. Bir kısmını da biz yedirdik. Ne yazık yani dışarıda Allah'tan bitirdik. Yavaş yavaş. Havalar soğumuş. Yağmurlar da başlamak üzere. Hava durumlarına bakılırsa. Bu tarla arkadaşlar bu sene üçüncü defadır biz ekiyoruz. Yani üçüncü defadır ekiliyor. Biz değil de yani ektiğimizle verdiğimiz icarlar üçüncü defadır ekiliyor. Çok güzel bir tarla. Şimdi gelelim geçen seneden kalma sılajımızı sizlere göstereyim. Depoyu yine kışlık hayvanlarımızın yemini stoklamışız. Tabi hepsi bu kadar değil de. Bunun bir iki katı samanımız var. Mercimek samanı ve buğday sapından pire samanı dediğimiz. Onlar dışarıda. Şu an gördüğünüz gibi o ufak yem çuvallarının içinde halter poşetler var. Yani büyük beyaz po- çöp poşetleri. Onları bu yem çuvallarının içine kattık, doldurduk.
Doldurduk arkadaşlar. Sılajını paketledik. Şu an buraya iskivlemişiz. Yani farenin delmediğini daha bozulmamış. Farenin yetişmediği sılaj paketi maalesef daha sapasağlam. Çok güzel. Yani gördüğünüz gibi zaten yavaş yavaş sılajda kesiyoruz. Gördüğünüz gibi. Azar azar. O siyah poşetlerimiz vardı paket dediğimiz. Onlar altmış altmış beş kilo geliyordu. Bunlar o kadar değil. Bunlar ortalama kırk beş kırk kilo arasındalar. Bunları şu an yediriyoruz. Yani yavaş yavaş abim zaten şu an Van'a gidiyor. Bu akşam Allah kısmet ederse yola çıkacak. Van'da işte bir kısmı toklu mu getirir artık, gebe koyun mu? Siparişleri var artık. Mesela sonbaharda olduğumuz için dişi koyun siparişlerimiz oluyor. Biz çünkü besiyle uğraştığımız için dişi koyun besleyemiyoruz. Alım satımı yapıyoruz ağırlık olarak. Siparişler varsa da tabii her zaman yılın sonuna doğru erteliyoruz ki yılın sonunu doğru ertelediğimizin sebepleri şunlar. Koyun sürüsünün içine gittiğimizde mesela koyun memesine bakıyoruz, kör mü ve koyun gebe ise gebeliğini belli ediyor. Böyle arkadaşlar. Tabii hesaplı olur mu olmaz mı, o oradaki piyasayla şu an buradaki piyasa hani uyuşur mu uyuşmaz mı o da var. Şu an esas abimin Van'a gitme sebebi şunlar. Hesaplı mesela hayvan denk düşerse alır, denk düşmezse almaz. Bizimkisi ticaret. Bir de bunların yerini de temizleyeceğiz pazar günü. Gördüğünüz gibi fazla yok. Ki daha önceden gördüğünüz gibi şu ikinci pirigede kadar doluydu maalesef. Zaten az önce gösterdiğim gibi hepsini dışarı attık. Temizlenmediğimizin sebebi şunlar da bir arkadaşın dediğini yaptık. Bir arkadaşın dediğini yaptık. Pişman olduk mu maalesef. Yani ben şahsen pişman oldum. Ben abime diyordum. Gel temizleyelim. Ya diyor zaten erkek malı mesela yerine kadar pis olursa gezmez. Daha fazla kilo alır ama rahat da oturamıyorlardı. Her zaman ben şunu diyorum arkadaşlar. Hayvan yeri rahatsa yemin yarısıdır. Şöyle bir şey de abime dedim ben. Abi dedim şimdi mesela adamlar gidip iki yüz bin liralık bir çiftlik yapıyorsa iki yüz bin lira üzerine yüz bin lira daha katıyor. üç yüz bin lira oluyor. Ama o üç yüz bin lirayla ızgaralı bir sistem yapıyor.
Izgaralı sistem mesela yapıyor. Hayvanlar hiç pisliğin üzerine oturmuyor. Rahat oluyorlar. Niyetimiz öyle bir şey var tabii. Allah kısmet ederse yapmaya çalışacağız. Allah'ın izniyle. Videom bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olun. Paylaşın destek amaçlı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.